Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. İşte arkadaşlar, sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in bugüne özel paylaştıkları bu fotoğrafları sizlerle ben de kanalımdan paylaşıyorum. Biliyorum ki birçok takipçilerim Instagram'dan bu görüntüleri göremiyor ve ben de bunun için her yeni kareyi anında sizlere iletiyorum. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve bu tarz videoları devamlı olarak kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Ve tabii kanalıma destek olmak için yorum yapmayı, videoları paylaşmayı ise unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.